Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abi birlikte Operasyon Kundum seviyemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süre oldu. Abi hoş geldin.
Sarp 53 milyon 943 bin 333 dolarım var.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederim Sarp.
Piyango mu tuttu?
Yok.
Oha!
<laughs>
Abi bir dakika. La oğlum ne oluyor lan? Abi o!
Şaka yapıyorsun sen. <laughs>
Ne oluyor lan?
Sarp nasıl öldü?
Abi canımız gitti.
Evet, nasıl öldün Sarp? Nasıl becerdin bunu?
Abi ben hiçbir bomba atmadım ki. Sen niye patlattın arabayı?
Bomba atmadın mı sen?
Yo. Abi bazuka mı attın?
Sen attın oğlum bombayı. Manyak.
Hayır abi, bomba yoktu bende.
Vardı vardı, attın sen.
Abi yumruk attım. Ya sen attın değil mi?
<laughs>
Ya lan oğlum. Bir dakika dur ya, ben bunu indirip döveceğim. Gel lan buraya gel. İn arabadan in. Oğlum bana niye şey yapıyorsunuz?
Sarp ne yapıyorsun? Oha! Ya Allah cezanı vermesin Sarp.
Dur dur dur. Sen ne öyle lüks arabadan ha? Ha? Lüks araba ama niye şekilde? Oha.
<laughs> Sarp gel araca binelim.
Oha.
Gel oğlum, göreve gideceğiz. Oha polis. Sarp, Sarp çabuk zıpla. Zıpla lan.
O lan oğlum çıldırdınız ha. Lan beni delirtmeyin.
Sarp polis geliyor.
Dur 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 dur. Bindim. Hadi göm.
Polis geliyor Sarp.
<laughs> Göm.
Kaçmamız lazım. Oo. Zaten görevin ismi Cops Capacity.
Aynen.
Cop.
Bakalım görev ne? Bir gidelim de.
Ya polislerle alakalı bir görev var ama dur bakalım ne olacak.
Ki aynen öyle.
Oo.
Vay. Oğlum çekileceksin lan, çekileceksin.
Siz. Terbiyesiz herif.
Ya valla o baştaki <laughs> olay neydi ya öyle? Gelen giden beni ezdi ya.
Aynen ya. Gelen vurdu giden vurdu. Oğlum bir saniye dur.
Abi aracın kıçı başı ayrı oynuyor ya.
Yokuşta. Hepinize merhaba.
Topukla abi topukla.
Aynen. Şu polisten bir kurtulalım önce. Lan oğlum polisten kurtulalım diyorum.
Ha tamam.
Oha oha oha. Lan. Lan.
Kurtulalım polis. Şu an kurtul. Oğlum herkes bir garip sürüyor. Adam akıllı sürün lan.
Los Santos'ta bugün herkes kafayı yemiş arkadaşlar.
Aynen bak bak nasıl sürüyor bak.
Hop.
Manyağa bak, makas atıyor.
Hop.
Bak şuna ayar oldum ha. Bak şu öndekine görüyor musun? Makas atıyor.
Aynen. Oha ya. Bir dakika oğlum, bu polisler niye hala kurtulmadık biz bu polislerden ya?
Abi polisler de manyak. Oyun bozuk.
Oyun bozuk.
Yalnız
Ha bir dakika oğlum. Collect the supplies from warehouse. Ha tamam. Güvenli evden falan. Ha tamam, şu an şey yaptık abi.
Oha.
Gidiyoruz.
Heh tamam. Bir şeyler çalacağız, gene polis gelecek galiba abi.
Süper. Süper. Aynen aynen olabilir.
Sen abi etrafı sıkma da polis gelmesin.
Ya
Gözünü seveyim ya. Ya geldi.
çekicesine ya. Sıkıntı yok Sarp. Kaçarız biz.
Bu ne abi, bizi ne böyle,
Dur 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 dur. Ne oluyor lan? Şu yukarıdan çıkacaktık galiba.
bize neler yaptırıyor oyun?
<laughs> Allah cezanı vermesin.
Yok yok, sağdan sağdan.
Tamam tamam tamam, bir saniye dur.
Terbiyesiz.
Takli.
Şuna bak.
Hop. Tamam, devam ediyorum.
Araca bak ya.
<clears throat>
Hadi bakalım warehouse. Bayramın ikinci günü.
Aynen ya. Bayramın ikinci günü arkadaşlar.
<laughs>
Ne oluyor lan? Polis var. Polis var. Oha, 2 yıldız olduk Sarp.
İki yıldız oldu.
Ve bir tane can hakkımız var. Hardcore style ha.
Resmen hardcore'un dibi.
Dibi ya.
Neyse halledeceğiz abi.
Tamam. Peşimizde polis varken bu görevi yapabilir miyiz sence Sarp?
Yapacağız abi, yapacağız. Gir buradan abi.
Tamam, girdim.
Ne yapacağız şimdi burada?
Oha. Dönüyorum. Buradan bir şey alacağız Sarp. Ha, bir dakika. Abi aracı mı alacağız acaba?
O destroy the cars.
Destroy the cars mı? Bunu mu?
Aynen.
Ha tamam.
Yok yok, kırmızı.
Bindim bindim bindim, geliyorum.
Gidiyorum.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı abi.
Abi hem polisler olacak hem karları şey yapacağız. Hadi karları.
Karları yalnız. Hadi. Oha oha.
Oğlum polisler o babanız.
Lan. Çekil. Çekil.
Abi çok çok öldürme de hemen 3 yıldız olmasın, dur.
Tamam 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 tamam.
2 yıldızda kaçalım biraz, bir dakika.
Tamam, okey.
Ben işaretledim, sen arada kontrol et abi.
Tamam.
No.
Oo.
Oha abi ya. Oha ya. Abi ne abi?
Abi sağa sola sıkıyorum Sarp. Çabuk.
Sakın bizi patlatma abi.
Tamam, yok yok, bizi patlatmam. Oo, güzel patlattı bunu.
Abi kar araçları patlatacağız.
Tamam. Tamam tamam, araçları indir. Sağda mı?
Ha, polis araçları.
Polis araçlarıymış.
İn in in.
Tamam, attım attım attım. İnme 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 inme. Lan niye inmiyorsun? Lan oğlum. Ya Allah cezanı. Lan oğlum. Binsene şu arabaya.
Abi sen niye bir araç koltuğuna geçtin? Lan lan kaç kaç kaç.
C4 var bende. Abi yapıştır. Ya.
Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Abi inme inme. Bende şey var ya.
Tamam ne?
C4 var. C4 atıp kaçacağım Sarp.
Tamam tamam.
Oha. Oha.
Ulan aracı ben sürseydim bari, sen C4 atacaksan neyse.
Tamam gel gel. Sür abi.
Geç.
Tamam. Oha, peşimizde polisler varken yaptığımız harekete bak Sarp.
Cidden ya abi, işte biz böyle riskli bir adamıyız. Göm bunlara. Olun lan boruyu.
Tamam. Oldu boruyu, oldu boruyu. Çok iyi patlattım.
İşte bu. Gidiyorum abi.
Abi diğerine gidelim Sarp. Hadi bakalım. Ver gazı oğlum.
Nerede o, hiç işaretlemedik. Gidiyorum böyle.
Devam et, devam et. 3 yıldız şu an ha.
Oo!
Şu an 3 yıldızımız var Sarp.
Abi o daha da artacak. Çünkü polis araçlarını patlatıyoruz.
Aynen. Solda abi.
Evet evet, gördüm gördüm. Lan oğlum öyle bir araç kullan.
O ona yapıştırdı.
Aman aman aman.
Bak bak ona bak.
Bakıyorum. Süper.
Patladı.
Abi hadi sana güveniyorum.
Tamam. Aşağıdan dolanacaksın. Aşağıdan gir gir dön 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 şuradan dön.
Oha oha!
Tamam.
Korunuyor burada.
Kaç kaç geri kaç geri kaç geri kaç geri kaç patlatayım geri kaç.
Uf!
Oo. Oo. Tamam içeri gir Sarp.
Nasıl gireceğiz? Açsanıza kapıyı.
Abi diğer taraftan dolanacaksın. Diğer taraftan dolan.
Abi sen bunları tara tara tara.
İçeride zırhlı var Sarp.
Tamam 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 tamam. Nereden gireceğiz?
Şuradan yol var galiba. Evet evet buradan yol var Sarp. Gir buradan içeri.
Lan! Abi buradan çıkışımız yok.
Sağdan aynen.
Çıkışımız yok. Lan.
Tamam tamam Sarp ona ben atıp kaçacağım.
<laughs> Abi at kaç.
Hadi.
Hadi hadi abi hadi abi.
Bir tane daha atayım. Hadi yapıştır. Time lan Allah cezanı vermesin. Nasıl expired ya?
Time'ı görmedik abi. Hemen page up diyelim.
Page up de abi aynen.
Page up de. Abi ya yok artık ya.
Ya tamam ya bu sefer yapacağız Sarp.
Abi time'ı ben hiç görmedim başından beri.
Ben de hiç dikkat etmedim ha.
Tamam o zaman abi giriş yerimiz belli. Bilmiyorduk giriş yerini.
Aynen.
Vakit kaybettik.
Tamam.
Sıkıntı yok tamam bu sefer cuk diye yapıyoruz.
Aynen. Hadi bakalım.
Tamam buradan başladık iyi oldu.
Aracı alalım abi.
Tamam. Sende C4 var mı?
C4 13 tane var.
Tamam yeter. Tamam ben sürüyorum gene.
Tamam sen sür abi. Ben C4 ile olaya gireceğim. Hadi bakalım.
İki tanesini patlatabileceğim mi C4'le orada?
Lan niye? Binsene abi sen bin.
Tamam ben...
Patlatırım patlatırım ben.
Tamam gel abi gel gel gel.
Yapıştır.
Tamam ya o zaman sen patlatıyorsun abi.
Okey. Aynen aynen olay bende.
Bak bak şu an polis yok bence.
Sen yanında dur.
Süper.
Tamam hiç arabadan inme Sarp.
Tamam.
Direkt yanına geleceğiz. C4'leri atıp kaçacağız abi.
Tamam ama dikkatli yani şeyli kullan abi. 13 tane yetmeyebilir belki.
Aynen. Ondan sonra diğerine geçeceğiz.
Tamam oradan giriş belli.
Aynen. Oradan da o girişi iyi şey yap işte. Direkt girersin oradan.
Of ne döndüm be.
Oo çok iyi ya. Dominator.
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 Şimdi bu ikisini güzel patlatalım.
Bir de biz polislerden kaçmak zorundayız ha.
Evet.
Herhalde. Yani patlattıktan sonra bir de temizlenmemiz lazım. Tamam.
Temizleniriz ya.
Hop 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 sağdan gir. Çok gittin.
Şimdi abi bak.
Sarp.
Şöyle aralarına at bir tane.
Yavaş yavaş. Tamam.
At abi. Bir tane dışına.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Dua.
Ötekine gidelim. Ondan sonra şöyle ha sola doğru dön.
Patlat.
Ooo, wrecked. Abi çok güzel gözüktü ha.
Red boy.
Abi 2 dakika var bak sağ alta.
Red boy. Aynen.
En başta yoktu ya, bunda başlıyor.
Aynen. Şimdi gördüm. Tamam.
Tamam, hızlı gidiyorum abi.
Oha. Polis yok ki peşimizde.
Aha çok iyi.
Çok iyi değil mi Sarp?
Evet. De iki tane polis var. Aha uzaklaştık değil mi yok?
Hayır, polis hiç takılmadı peşimize. Aynen, uzaklaştık ya.
Tamam iki tane iki. Aa bizim yaptığımız ifşa olmadı.
Ama bu seferki ifşa olacak çünkü oraya girmek yasak.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Olsun ya, sıkıntı var. Abi 1 dakika 27 ne?
Çabuk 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 çabuk. Soldan gir, soldan gir.
Buradan giriyorduk, buradan giriyorduk. Abi yardırıyoruz.
Aynen öyle abi. Çabuk. Polis işareti yok henüz.
Oğlum biz risklerin adam.
Gel gel.
Abi iki tane at.
Ben buna iki tane atayım.
Bir tane daha at abi.
Tamam. Tamam, kaç. Kaç kaç kaç. Bir tane de şu araya atayım.
Oha oha oha, 2 yıldız var, 2 yıldız var. La!
Oha, patlamadı.
La abi yapma.
Sarp patlamadı.
Bazuka atmamız lazım. Dur ben iniyorum, indim bu sefer.
Tamam tamam tamam. Çabuk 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 çabuk. Ben atıp kaçacağım abi.
Patladı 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 patladı.
Patladı mı?
Bin bin bin. Abi sen niye bindin lan, öleceğim.
Tamam, çabuk yapıştır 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 yapıştır.
Ya, göm göm, hızlı hızlı, koş koş koş.
Kaçıyorum. Oha, üçüncü araba var.
Var var.
Tamam, gidiyorum Sarp. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
3 yıldız oldu. 3 yıldız oldu.
Tamam. Sarp sen yeri işaretlesene.
Yapıştır. Dur tamam.
Yeri işaretle abi.
Tamam. Ben gene arabadan inip bazuka atacağım.
Tamam. Dur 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 dur.
Neyse 2 canımız var neyse ki bu sefer.
Tamam, direkt gidiyorum Sarp.
Tamam direkt git, inip yapıştıracağım direkt. 1 dakika 27 saniye abi. Göm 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 göm.
Hadi yapıştır.
1 dakika 18. Tamam.
Şimdi şurada olmalı.
Bakayım nerede nerede nerede?
Sarp solumuzda galiba.
Ha polis şeyleri.
Ha tamam.
Varsa senin şeyin yapıştır.
Tamam tamam tamam.
Dur ben de bir indim. El bombası atayım ben de. Şu dibimize tamam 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 tamam, süper.
Gel gel gel.
Süper süper.
Süper.
Gel.
Diğerini işaretle. Diğerini işaretle.
6 dakika diğeri.
Oha. Niye öyle?
Uzakta abi, uzakta göm.
Abi ben yapıştırıyorum. Hadi bakalım.
Bir şoför değişimi mi yapsak?
İşaretledin mi? İşaretledim mi? Yok yok, ben kullanırım.
Tamam, işaretledim işaretledim.
İşaretledin mi?
Göm göm.
Lag oluyor mu sende?
Oluyor deli gibi.
Tamam o zaman sen geç abi. Geç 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 geç.
Geç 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 geç. Şu risklerin adamlarına bak.
<laughs>
Polis peşimizde, şoför değiştiriyoruz. Gel gel.
Yapıştır Sarp.
Tamam. Abi 3 yıldızız. 5,5 kilometre gideceğiz. 5 dakika 25 saniyemiz var.
Abi olay sende o zaman. Gazı kökle Sarp.
Kökledim. Lan oğlum önümüze kırmayın ya.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Sırf görev zor olsun diye önümüze kırıyor ha araçlar.
Aynen.
Oha oha.
Neyse ben C4'lerimi harcamayacağım ya.
Harcama harcama.
Stop the car. Nereye stop lan? Adamı delirtmeyin.
Al sana gaz bombası. Al.
Tamam. Yetişeceğiz abi, yetişeceğiz. Abi prison bus. Hapishane otobüsü ha.
Aynen aynen.
Mahkum otobüsü.
Dur bakayım otobüsü havaya uçurabilecek miyim? Oo, headshot.
Ne yaptın?
El bombasını tam denk getirdim otobüse.
Oha abi harcama şeylerini harcama.
Abi.
Daha prison patlatacağız. Lan ne? Tamam.
Dur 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 dur.
Bak bak bize nasıl vakit kaybettiriyorlar. Ama aralardan işte Tokyo Drift.
Sıkıyorum. Tokyo Drift. Ben sıkıyorum abi onu.
Abi güzel. Bayağı iyi görevmiş ya.
Flare gun sıkayım mı?
Sık abi.
Oo.
Arkadaşlar cidden yaptığımız en iyi görevlerden biri ha.
Aynen aynen. Gayet. Heist gibi görev ya.
Allah seni ne yapmasın.
Oha. Lan.
Tamam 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 tamam. 3 kilometre yok, yetişeceğiz ya, tamam.
Ben bir silahla sıkıyorum.
Pembe silah. Düt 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 düt. <laughs>
Abi ben sıkıyorum onlara.
Tamam. Bir de daha biz nasıl kaçacağız acaba? Evet sağa çekiyor, lanet olsun ya.
Yalnız bu araç görevin aracı biliyorsun değil mi? Patlatamazsın yani.
Harbi mi?
Tabii canım. Görev aracı. Bundan inersen biteriz Sarp. Soldan.
Direkt yoldan gideceğim ya. Daha süremiz var. Riske etmeyeceğim.
Yok yok. Neyse tamam boş. Tamam geri gir.
Lan sakın kırma.
Sola dön. Sola dön Sarp.
Yapıştır 3 dakika.
Abi yapıştır.
Yapacağız bunu, yapacağız. Sen C4'lerini hazır tut abi.
Yaparız ya.
Aramıza hoş geldinler.
Aramıza hoş geldin leş.
<laughs>
Hele Bros on air.
Oha o, lan lan. Abi bizim sağ teker gitmiş ya.
Oğlum. Aynen aynen. O yüzden sağa çekiyor işte araba.
Abi hadi.
Sarp yanaştır.
Nerede nerede nerede? Giriyorum. Şu abi. Abi hadi. Hadi abi.
Tamam.
Göm göm. Bir tane daha, bir tane daha.
Tamam. Tamam.
Bir tane daha.
Tamam.
Bir tane daha.
Tamam. Kaç. Kaç.
Kaçtım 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 kaçtım. Süpersin abi, süpersin.
Oo, çok iyi.
Evet, lose the cops. Tamam, süremiz yok abi.
Aynen.
Haydi hayırlı olsun.
Haydi bakalım.
Şimdi bundan sonrası şöyle olacak. Dağa kaçacağım abi.
Vallahi hadi bakalım.
Kaçayım değil mi? Kaçma vakti geldi.
Kaç kaç daha kaç daha kaç daha kaç. Sağdan çık mesela.
Aynen.
Oo.
Aman diyeyim araç patlamasın. Of.
Tamam.
Tamam. Bu çiftliklerde dolaşmıyordur herhalde polisler.
Yok yok dolaşmıyor. Bu ara mekanda gez abi.
Şu an çok iyi yerdeyiz Sarp. Biraz bekle istersen.
Tamam, bir bekleyeyim. Gelirlerse ona göre bir kaçış. Bak bir tane var yakında, görüyor musun?
O gelmeyecek buraya ama.
Öyle mi dersin?
Gelemez abi, gelemez. Buraya gelemezler. Dolanmaları lazım bir ton.
O zaman.
Yoldan çıkamıyorlar onlar.
O zaman. Bu çiftliği de yakarız. Abi!
Adamı öldürdüm ya. Oha, ne oldu lan? Ne oldu Sarp?
Sıkınca abi ses gitti.
Oha, geliyorlar Sarp, kaç.
Geliyor abi, kaçıyorum. Burası da olmadı. Abi bittik. Burada bile kaçamadık. Abi bittik. Sonumuz geldi.
Sağdan gir, aynen aynen böyle git. Dümdüz git.
Şu dağa çıkacağım be.
Çık bakalım Sarp.
Aa, dur dur. Tamam, şu an gitti. Dur. Hadi lan, gözükmeyin. Tamam.
Bunlar sesle gelmiyordu lan. Yeni güncellemeyle falan bir şey mi yaptılar?
Dur. Abi olabilir. Bak şu an mavinin dışındayız. Şunun arkasından kaçayım.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
Yapıştır.
Kazasız kazasız Sarp. Tamam tamam.
Kaç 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 kaç.
Tamam.
Yukarı doğru çık, yukarı doğru çık.
Buradan dağa çıktığım an biz kaçarız. Tamam ya, bitti bu iş.
Aynen öyle abi. Bu iş bitti abi, süper.
Polisten böyle kaçılır. Doğru zamanı bekleyeceksiniz.
Yapıştır Sarp. Yola gelebiliyorlar yalnız ha. Sen dağdan devam et.
Evet evet. Şöyle yapacağım.
Şuradan çık karşıya direkt.
Ve ne oldu?
Use the cops.
Ha?
Leicester'a gidiyoruz abi.
Hadi gidelim abi. Bu aracı
Aşağı atla direkt ya buradan. Yapıştır ya.
işte bu be. <laughs> İnşallah tam Lester'ın kapısında aracı patlatmayız.
Değil mi ya?
Yok yok, tamam. Abi inanılmaz zevkliydi.
İnanılmazdı arkadaşlar. Aynen, çok keyifli bir görev moduydu.
Ya bir de bu aynen bayağı güzeldi. Yani o çok güzel görevler yaptık. Bu cidden ilk üçe girer her türlü.
Aynen aynen, bu iyiymiş ya. Bu iyiymiş ya.
Hep böyle görevler olsa ya. Şu polisler güzel oluyor ya.
Aynen, böyle SWAT'lı muvatlı değil mi?
Değil mi? O şeyde işte askerler sıkıyordu.
Ya da böyle bak, heist görevleri çok uzun sürüyor. Alternatif farklı heist görevleri de yapılabilir. Kısa sürenler. Hani böyle bu tarz görev modu gibi.
Aynen. Abi biz bir ama biz gene de bir heist de yapalım lan bir ara abi.
İşte bir kapıyı hackleyeceksin falan. Yapalım be kardeşim.
Yapalım be. Çok abi böyle hani bir saat video oluyor ama ulan bir güzel olur ha.
Ulan bir heist de yapmadık demeyelim değil mi? Tabii canım, ama bizim ekiple yapmamız lazım onu.
Aynen, onun heyecanı farklı çünkü. <coughs>
Millet çıkıyor giriyor falan.
Ha.
Ya tam böyle görevi bitirecek adamlarla yapmalıyız.
O zaman iş bitirici Göktuğ'yla iş bitirici Cem'i alalım.
Varsa böyle 4 kişi değil mi ya da?
Ha.
Aynen, olabilir.
İş bitirici.
İş bitirici Göktuğ abi bu arada da.
<laughs>
Hani bir sıfat olarak iş bitirici Göktuğ.
Benziyorsunuz lan zaten birbirinize.
İş bitirici Göktuğ abi.
Senin yaşlı halin işte Gök.
<laughs> Çok yaşlı halim abi.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan.
<laughs> Abi geliyoruz.
Tamam.
Abi bir dakika ya.
Soldan girsene sen.
Ben bu işi bozarım.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Ha, oradan gireceğim. Terbiyesiz herif.
<laughs> Ve bu kadar ya.
Yes. House.
Müthiş görevdi.
Aynen. Süperdi.
Arkadaşlar ilk başta süreyi görmediğimiz için ne kadar ilk denemede yapamasak da cidden ikinci denemede yaptık. Müthiş bir görevdi. Lester'a bu görev için teşekkür ediyoruz. Takla King'le birlikte abi güzel bir operasyon düzenledik. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Selim abinin kanalında BF çekmiştik. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.